Değerli arkadaşlar, Z eksenine hoş geldiniz. Ben Yusuf Hoca. TYT Fizik anlatımımıza madde ve özelliklerinin ikinci kısmıyla devam ediyoruz. İkinci kısımda dayanıklılık, adezyon, kohezyon ve kılcallığa bakacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. Dayanıklılık nedir? Dayanıklılık cisimlerin kendi üzerlerine uygulanan kuvvete karşı göstermiş oldukları dirençtir. Basit bir tanım, bunu zaten biliyoruz. Dayanıklılık bir maddenin kesit alanının hacmine oranıyla bulunur. Evet arkadaşlar, formülümüz burada da gördüğünüz gibi nedir? Kesit alanı bölü hacim. Dayanıklılık hesabımızı işte bu formülden yapmaya çalışacağız değerli arkadaşlar. Kesit alanının ne olduğuna da bir değinelim isterseniz. Herhangi bir cismi arkadaşlar kestiğinizde işte ortaya çıkan o şekil nedir? Onun kesit alanıdır. Burada silindirde ve kürede arkadaşlar kesit alanlarını görüyorsunuz. Bunu biz düzgün cisimlerde yere temas eden alan olarak düşünebiliriz. Şimdi düzgün geometrik şekillerde dayanıklılığa isterseniz bir bakalım. Ne dedik? Kesit alanı bölü hacim dedik. Ama şimdi bunların hesaplamaları var arkadaşlar. Yapalım. Kesit alanı. Burada bir dikdörtgen prizma var. Kesit alanı nedir arkadaşlar onun? A çarpı B, yani yere temas eden alanı gibi düşünebiliriz. Hacmi ne bunun arkadaşlar? Bölü, kesit alanı bölü hacim yapıyorum. Dikkat edin. Hacmi ne? A çarpı B çarpı, yani taban alanı çarpı yükseklik. Peki ikinci bir küp. Bu küpün kesit alanı ne? A çarpı A. Yani şurası arkadaşlar. Hacmi ne bu küpün arkadaşlar? Taban alanı çarpı yükseklik, yani A küp. Silindire geldiğimizde kesit alanı nedir arkadaşlar? Silindirin pi r karedir. Ve hacmi de pi r kare çarpı h'tır. Bakın her üç şekilde de karşımıza ne çıkacak şimdi? AB'ler burada gittiğinde dayanıklılık 1 bölü C gibi bir şey çıktı. A'lar gittiğinde 1 bölü A gibi bir şey çıktı arkadaşlar. Pi r kareler gittiğinde de 1 bölü H gibi bir değer çıktı. Aslına bakarsanız burada A zaten küp için yüksekliği, burada C de zaten dikdörtgen prizma için yüksekliği ifade etmektedir. Öyleyse dayanıklılıklarımız her üç şekilde de 1 bölü H çıkmıştır diyebiliriz. Buradan çıkan sonuç ne? Yükseklik arttıkça dayanıklılık azalır arkadaşlar. Değil mi? Bakın aynı şeyi küre içinde deneyebiliriz. Kesit alanı nedir? Pi r kare. Peki hacmi nedir? 4 bölü 3 pi r küp. O zaman burada arkadaşlar gerekli sadeleştirmeleri yaptığımızda ne kalacaktır arkadaşlar? 3 bölü 4 R.
Burada da yine R'yi arttırdığınızda zaten yüksekliği arttırmış olmuyor musunuz arkadaşlar? Yüksekliği arttırmış oluyorsunuz. Yani yine yükseklikle ters orantılı bir durumdan bahsettiğimizi söyleyebiliriz. Öyleyse arkadaşlar dayanıklılık nedir? 1 bölü H'tır. Yani yüksekliği arttırırsanız dayanıklılık azalır. Yüksek cisimler, yüksek insanlar, yüksek binalar daha dayanıksızdır dememizde hiçbir sakınca yok arkadaşlar. Bakın örnek olarak bize diyor ki dayanıklılıkların oranını bulun diyor. Arkadaşlar 1 bölü H birinci küp için ne olacaktır? 1 bölü A olacaktır. İkinci küp için ne olacaktır arkadaşlar? 1 bölü 2A olacaktır. Direkt olarak arkadaşlar bunları birbirine oranlayabiliriz. 1 bölü A bölü 1 bölü 2A'da arkadaşlar oranladığımızda ne çıkacaktır? 2 gibi bir sonuç verecektir. Hemen yan tarafta dayanıklılığı en yüksek olanı veriyor. Burada arkadaşlar bize zaten kesit alanı ve hacim değerlerini vermiş. Dayanıklılığı en yüksek olan ve en küçük olanı istiyor. Aslında bizden basit bir kesir işlemi istiyor arkadaşlar. En yüksek dayanıklılık en büyük kesirdir. Kesit alanı bölü hacimde burada hangisinde en büyük kesir elde ettiniz? Arkadaşlar en büyük kesir 3 bölü 4. O zaman burada dayanıklılığı en yüksek cismin P olduğunu söyleyebiliriz. Dayanıklılığı en düşük cisim doğal olarak en küçük kesir olacaktır. Burada en düşük kesir 1 bölü 3 gibi geliyor. Bakın 1 bölü 3'ten daha küçük bir kesir var mı? Yok. Öyleyse arkadaşlar bu şekiller arasında kendilerini görmüyoruz ama bilgileri verilen bu şekiller arasında dayanıklılığı en düşük olan da N'dir diyebiliriz. Şekiller arasındaki dayanıklılık ilişkisini soruyor arkadaşlar. Bakın tabi bunların aynı maddeden yapılmış olduğunu bize söylemesi lazım. Neden söylemesi lazım arkadaşlar? Çünkü madde elbette ki dayanıklılığı ne yapar? Değiştirir. Yani bir karton silindirle bir metal silindirin aynı dayanıklılığa sahip olduğunu söyleyemeyiz. Tabii ki cinsin madde türünün değişmesi dayanıklılığı değiştirecektir. Ama böyle bir soruyla karşımıza çıktığında zaten bize hangisinin daha dayanıklı olduğunu vereceği için bir problem yaşamayız. O yüzden biz yükseklikle aynı maddeden yapılmış cisimler için konuşuyoruz. Arkadaşlar ne dedik? Dayanıklılık nedir dedik? Dayanıklılık hocam 1 bölü H'tır dedik. O zaman yüksekliği çok olanın dayanıklılığı azdır. Yüksekliği eşit olan arkadaşların da dayanıklılıkları eşittir. O zaman burada bir sıralama yapacaksak arkadaşlar X'in dayanıklılığı ile Y'nin dayanıklılığı birbirine eşittir ve bunların her ikisi de Z'den daha dayanıklıdır diyebiliriz. Bakın X ile Y arasında kafanız karışabilir. Neden? Hocam Y'nin tabanı daha geniş, Y daha dayanıklı olmaz mı? Olmaz arkadaşlar. Dayanıklılığın 1 bölü H olduğunu silindirlerde az önce bulduk. Direkt yüksekliğe bakacaksınız. Ama hocam Y'nin tabanı daha geniş. Evet ama aynı zamanda Y'nin içerisindeki madde miktarı da fazla. Yani Y daha da ağır aynı zamanda. Dolayısıyla arkadaşlar bunlar birbirini dengeliyor ve netice itibariyle biz sadece neye bakıyoruz? Yüksekliğe bakıyoruz ve yüksekliği çok olanın dayanıklılığının da düşük olduğunu söylüyoruz. Ters orantıyı kuruyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada cisimler için hangisi doğrudur diyor. Bakın yine aynı yükseklikte iki tane cismimiz. Bunlardan daha küçük, daha düşük yükseklikte bir cismimiz var. O zaman en dayanıklı M'dir. Bu tartışmasız. Bakın bize ne diyor? M L'den dayanıklıdır. Kesinlikle doğru arkadaşlar. Başka bir seçeneğe bakmamıza gerek yok. Ama bakarsak da K'nın M'den dayanıklı olduğunu söylemiş. Bu mümkün değil. İşte altta L'nin M'den dayanıklı olduğunu söylemiş. Mümkün değil. L ile K'yı zaten eşit boydalar arkadaşlar. K eşittir M demiş. K M'ye eşit değil. M ondan daha büyük. Dolayısıyla arkadaşlar yüksekliğe bakarak dayanıklılık hesabımızı yapacağız. İşte Zühtü amca geldi arkadaşlar, bize yine çok önemli bir bilgi vermek istiyor. Not ne bu arkadaşlar? Yukarıya doğru sivrilen cisimlerin dayanıklılığı artar. Evet, biz düzgün geometrik cisimlerden bahsettik. Yukarı doğru sivrilen cisimler var. Kim onlar? Bakın bütün gökdelenlerde hepsinde fark edilmese de arkadaşlar genel olarak baştaki Burj Khalifa olmak üzere arkadaşlar yukarı doğru, onu sağ tarafta da görebiliyoruz. Bakın yukarı doğru sivrilme var, görüyor musunuz arkadaşlar? Yukarıya doğru sivriliyor. Niye arkadaşlar? Çünkü yukarı doğru sivrilen cisimlerin dayanıklılığı artar. Biz bunu en iyi nereden biliyoruz? Piramitlerden biliyoruz. Hala günümüze kadar gelebilmiş piramitler. Neden? Demek ki dayanıklılar. Neden dayanıklılar? Çünkü yukarı doğru sivrilen maddeler oldukları için piramitler çok dayanıklıdır. Aynı şekilde bizler de gökdelenlerimizi, yüksek binalarımızı yaparken bu kurala da dikkat ediyoruz kullandığımız malzemenin yanı sıra. Arkadaşlar devam edelim. Not diyor ki bir cismin kendi ağırlığına karşı dayanıklılığı boyutlarıyla ters orantılıdır. Evet, çünkü siz boyutlarını arttırdıkça doğal olarak yüksekliği de artmış olacak ve dayanıklılığı azalmış olacaktır. Bakınız bir fil var arkadaşlar. Fil karınca kıyası çok sık karşımıza çıkabilir. Evet, karıncalar fillere göre daha dayanıklıdır diyebiliriz arkadaşlar. Ağaçtan düşen karınca ağaçtan düşen file göre daha az hasar alır. Çünkü daha dayanıklıdır. O 10 katını kaldırırmış karınca kendi ağırlığının. Fil kaldırabilir mi? Mümkün değil. Ve şunu da unutmuyoruz arkadaşlar. Bilim kurgu filmlerinde bize gösterilen 1000 katına çıkartılmış tarantula, 100.000 katına çıkartılmış sinek arkadaşlar Büyük bir palavra. Neden? Çünkü arkadaşlar 1000 katına çıkan sinek 1000 kat dayanıksızlaşır. Uçmayı bırakın yürüyemez. 1000 katına çıkartılan tarantula 1000 kat daha az dayanıklı hale gelir ve yürümeyi bile beceremez ki sizinle uğraşsın arkadaşlar. Bakınız hangi halat dayanıklıdır kısmına geliyorum. Bakın bir halatın dayanıklılığı değerli arkadaşlar. Az önce baktığımız şeylere, yüksekliğe falan bakmamıza gerek yok. Bu çok klasik bir sorudur. Halat nasıl daha dayanıklı olur arkadaşlar? Daha kalın olursa. Kesit alanı büyük olan halat daha dayanıklıdır. Çünkü kesit alanı arttıkça uygulanan kuvvetlere karşı dayanıklılık artar. Biz bir gemiyi tutmak için halat kullanırız. Ama işte bir kolyede mesela ucunda tutacağı diyelim herhangi bir şeyi çok ince bir kolyeyle ne yapabiliriz arkadaşlar? Tutabiliriz. Dolayısıyla halat dayanıklılığı konusunda, ip dayanıklılığı konusunda direkt olarak kalınlığa baktığımızı söyleyebiliriz. Arkadaşlar şimdi adezyon ve kohezyon kuvvetlerine kısaca bakacağız. Bakınız çok kısaca özetleyebiliriz. Basit iki kavram arkadaşlar. Adezyon farklı iki cins maddenin birbiri arasındaki, moleküller arasındaki çekim kuvvetidir. Yani yapışmadır. Yapışmanın olması için iki cisme ihtiyacımız yok mu? Evet var. Kohezyon ise aynı taneciğin, yani bir maddenin kendi taneciklerini bir arada tutma isteğidir arkadaşlar. Bakınız yan tarafta ne görüyorsunuz? Yan tarafta arkadaşlar yağmur damlaları görüyorsunuz. Burada yağmur damlalarının bütün halde durma özelliğinin arkadaşlar kohezyon etkisi olduğunu söyleyebilirsiniz. Çünkü kohezyona ne dedik az önce? Birbirini tutma isteği. Evet, bu kohezyon etkisidir. Ama aynı şekilde bu arkadaşın aşağı düşmeden orada durması su molekülünün yaprağa ya da dala yapışma isteğinden, adezyondan kaynaklanmıştır diyebiliriz. O zaman bu adezyonla kohezyon bir sıvıda var mı? Evet, her ikisi de bir sıvıda var. Her sıvıda bunlardan bir tanesinin daha etkin olduğu, daha büyük olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi adezyon ve kohezyon örnekleri verelim. Mesela camda düşmeden duran yağmur damlası, lensin göze yapışması. Bakın yapışma diyor zaten. Camda düşmeden duran yağmur damlası da cama yapışmıştır zaten. Islak çay tabağının bardakla birlikte hareket etmesi, çünkü bardağa yapışmıştır. Bunlar adezyon örnekleridir arkadaşlar. Kohezyon nedir? Civanın yüzeyde dağılmaması. Bakın sağ alt şekilde görmüş olduğumuz civa var. Nasıl arkadaşlar derli toplu göründüğünü arkadaşlar burada görüyoruz. Bu onun kohezyon yani tutma etkisinin çok yüksek olduğu anlamına gelir. Bakın adezyon denilince aklımıza gelen sıvı sudur.
Kohezyon denilince aklımıza gelen su sıvı cıvadır. Yani cıvada kohezyon etkisi yüksektir. Suda ise adezyon etkisi yüksektir. Arkadaşlar bakın diyor ki adezyon kohezyondan büyük olursa ne olur? Kohezyon adezyondan büyük olursa ne olur? Arkadaşlar adezyon büyükse yapışma isteği fazladır. Yapışma isteği fazla olan sıvı ne yapacaktır? Bulunduğu zemini ıslatacaktır. İşte su için bu örnek verilebilir. Zeytinyağı için de verilebilir. Bu nedir? Islatan sıvıdır arkadaşlar. Çünkü adezyonu kohezyondan büyüktür. Ama cıva için kohezyon adezyondan büyüktür. Bakın cıva taneciğine nasıl bir arada durma isteğine sahip. O yüzden cıva ıslatmayan sıvıdır arkadaşlar. Yani cıva dolu bir havuza dalıp çıkarsanız kupkuru çıkarsınız arkadaşlar. Ama kupkuru ve ölü olabilirsiniz. Çünkü cıva zehirli bir maddedir. Siz yine de cıva dolu bir havuza girmeyin. Arkadaşlar adezyon eğer büyükse bakın bir de ne oluyor görüyor musunuz? Su gibi bir sıvıdan bahsediyoruz. Kapta iç bükey şekilde duruyor. Çünkü kenarlara yapışma isteği var. Ama arkadaşlar cıva nasıl duruyor? Bakın dış bükey bir şekilde duruyor. Neden dış bükey bir şekilde duruyor? Çünkü o arkadaşlar kendini seviyor. Başka kimseyi sevmiyor. Sadece kendi moleküllerini bir arada tutmak istiyor. Kibirli bir sıvı. O yüzden arkadaşlar cıva nedir? Cıva kohezyonu yüksek olduğu için şöyle dış bükey bir yapı oluştururken su arkadaşlar kenarlara yapışma isteğinden dolayı iç bükey bir yapı oluşturacaktır diyebiliriz. Yüzey gerilimi ve kılcallığı da arkadaşlar ifade edelim isterseniz. Yüzey gerilimi dediğiniz şey yan tarafta bakın size anlatıyorum. Yan tarafta bir sıvı var. Ve sıvı tanecikleri var görüyorsunuz. Mesela şu tanecik her taraftan kohezyon etkisiyle çekilmektedir. Kohezyon etkisiyle çekilen sıvı burada bir kuvvet dengesine ulaştı. Ama sıvının yüzeyindeki tanecik için konuşalım bir de. Şimdi alta doğru çekildi, sağa çekildi, sola çekildi ama yukarı çeken bir şey yok. Kuvvet dengesi sağlanmadı. Yüzeydeki hiçbir tanecik için kuvvet dengesi sağlanmadı. İşte bu da yüzeyi, suyun yüzeyini geriyor. Bir zar tabakası oluşturuyor. Bir gerginlik oluşturuyor. Bu gerginlik sayesinde bazı böcekler veya toplu iğne, ataç gibi cisimler suyun üzerinde batmadan durabilir. Ama bakın bu yoğunlukla alakalı değil. Yoğunluk olsa ataç demirden yapılmıştır. Yoğunluğu sudan fazladır. Batması gerekir. Ama niye batmıyor? Çünkü üstte bir zar var. Yüzey gerilimi veya toplu iğne. Atıyorsunuz batmıyor. Çünkü üstte bir zar var. Sivrisinek ya da böcek, hatta kertenkeleler böyle koşarak gidiyor. Çünkü yüzey gerilimi oluşuyor. Ve çok önemli bir ifade, yüzey geriliminin nedeni kohezyondur. Evet, az önce söyledim. Taneciklerin birbirini çekmesi nedeniyle ne olmuş? Yüzey gerilimi dediğimiz durum ortaya çıkmıştır. Nelere bağlı bu yüzey gerilimi?
Arkadaşlar sıcaklık artarsa yüzey gerilimimiz azalıyor. Arkadaşlar deterjan, sabun gibi maddeler eklediğinizde sıvılarımızın yüzey gerilimi gene azalıyor. Basıncı arttırdığınızda yüzey gerilimi gene azalıyor. Ama tuz eklerseniz arkadaşlar bu yüzey gerilimini arttırıyor. Arkadaşlar kohezyondan ve yüzey geriliminden ikisinin bir arada olduğundan bahsettik. Öyleyse yüzey geriliminin fazla olduğu bir durumda ne olamaz arkadaşlar? O sıvı ıslatamaz. Değil mi? Çünkü kohezyonu fazla. Islatamazsa ne yapamaz? Siz onunla çamaşır yıkayamazsınız. Neymiş bir sonraki soru? Erzurum'da yaşayan Nihal, üzerine bakın Erzurum'da yaşıyor. Üzerine çay döktüğü babasına ait tişörtü musluk suyuyla yıkayarak lekeyi temizlemek istiyor. Olmuyor. Başaramıyor arkadaşlar. Nihal'in babası gelmeden önce çay lekesini çıkarabilmesi için hangisini yapması uygun olmaz? Soğuk suyla çıkaramıyorsanız arkadaşlar az önce söylediğimiz şeyleri deneyeceksiniz. Bakın diyor ki daha sıcak bir su kullanmak. Olabilir mi? Olabilir. Çünkü daha sıcak bir su kullanırsanız yüzey gerilimi düşer ve ıslatan bir sıvı gibi davranmaya başlar ve ıslattığında lekeye nüfuz eder ve böylece leke çıkar arkadaşlar. Bakınız kullandığı suya tuz eklemesi. Az önce bunun kohezyonu, bakın sıcak su eklemek yüzey gerilimi diyelim. Yüzey gerilimini azaltıcı bir etki yaptığı için işimize geldi. Ama arkadaşlar tuz eklemek yüzey gerilimini arttırıcı bir etki yapacağı için Nihal'in bu yöntemi denememesi gerekir. Peki gömleği Trabzon'da yıkaması, evet komik bir seçenek arkadaşlar ama eğer yapabilirse Trabzon'da neyin daha fazla olduğunu biliyoruz? Açık hava basıncının. Bakın burası Erzurum, burası Trabzon. Trabzon'da daha aşağıda olduğu için açık hava basıncı yüksektir. Basınç yükseldikçe yüzey gerilimi ne oluyordu değerli arkadaşlar? Azalıyordu. İşte tam olarak bundan dolayı yüzey gerilimi azalacağı için arkadaşlar bu işimize gelir. Nihal bunu da yapabilir eğer mümkünse. Kullandığı suya deterjan eklemek. Evet, deterjan eklemek yüzey gerilimini azaltır. Islatan bir sıvıya dönüştürür ya da daha iyi ıslatan bir sıvıya dönüştürür. Ve bu nedenle bunu da yapabilir. Gömleği makineye atması, evet bu da komik bir seçenek arkadaşlar. Gömleği makineye atmak işe yarar. Zaten hem deterjan hem sıcak su kullanmış olur diyebiliriz. Ama neymiş arkadaşlar? Tuz eklemek işimize yaramazmış. Son olarak kılcallık diyoruz arkadaşlar. Kılcallık basitçe sıvıların ince borularda yükselmesi olayıdır. Bakın kendiliğinden başka bir etki olmaksızın yükselmesi olayına biz kılcallık deriz. Mesela ağaçlar ne yapıyor? İncecik borularıyla, kılcal borularıyla suyu alıp yapraklarına götürüyor. O boru incecik olmalı. Çünkü kalın olursa o suyu oradan emmek için ciddi bir enerji gerekir. Bunu da ne yapamaz arkadaşlar?
bitki sağlayamaz ya da ağaç sağlayamayabilir. Dolayısıyla kılcallık kendiliğinden yükselmesi anlamına gelir. Bakın hemen sağ tarafta göstermiş arkadaşlar. Hiçbir etki olmaksızın iki ucu açık borunun içinde sıvı yükselmiş. Niye yükselmiş? Çünkü arkadaşlar adezyonu yüksek. Yapışmak istiyor. Nereye hocam? Arkadaşlar boruya, borunun kenarlarına yapışmak istediği için yükseliyor. Arkadaşlar su gibi adezyonu fazla olan bir sıvı varsa yükseliyor ama cıva gibi kohezyonu büyük olan bir sıvı varsa bakın alçalıyor bu defa. Çünkü arkadaşlar orada yükselmez. Değil mi? Boruya yapışmak istemez. Kendini tutmak ister. O da onu alçaltır. Ama sonuçta suyun kılcallığı yükselmektir. Civanın kılcallığı da ise alçalmaktır diyebiliriz. Arkadaşlar boruyu inceltirseniz kılcallık olayının artacağını söyleyebiliriz. Bu sayede ne olur? Su daha fazla yükselir, civa daha fazla alçalır. Çünkü ismi üstünde kılcal boru. İnceltirseniz arkadaşlar kılcallık etkisi artar. Su daha çok yükselir, civa daha çok alçalır. Evet, bu arada sıvının cinsinin yanı sıra borunun cinsi de önemlidir. Niye? Daha iyi suyun yapışacağı bir madde olursa daha çok kılcallık gözlemlenebilir arkadaşlar. Hemen örneklerimizi verelim kılcallıkla ilgili. Islaklığın bakın şu şekilde gördüğünüz gibi paçalardan yükselmesi bir kılcallık örneğidir. Küp şekerin bir ucu çaya batırılınca tamamının ıslanması bir kılcallık örneğidir. Sıvının yükselmesi durumu. Süngerin suyu emmesi bir kılcallık örneğidir. Gaz lambasının fitilinin arkadaşlar yanması. Mumu da örnek verebiliriz buna. Kılcallık örneğidir. Yine ağaçların köklerinden suyu alması arkadaşlar yine kılcallık örneğidir denilebilir. Hangi sıvılar bulundukları zemini ıslatmaz? Arkadaşlar bu alçalma gözlemlendiğine göre kohezyonu adezyonundan büyük bir sıvıdır. Bu ıslatmaz arkadaşlar. Burada her ikisinde de yükselme gözlemliyoruz. Çünkü iç bükey bir durum var. O zaman hem T sıvısının hem Y sıvısının ıslatan sıvı olduğunu, çünkü yapışma özellikleri olduğunu ve boruda bu yapışma özellikleriyle yükseldiklerini söyleyebiliriz. Keza Z de aynı şekilde arkadaşlar ıslatan bir sıvıdır. Islatmayan kim var? Sadece X var. Hangileri kılcallıkla ilgilidir? Bakalım. Gaz lambasının fitilinin ıslanması. Evet arkadaşlar, bu sıvının fitilde yükselmesidir, kılcallıktır. Borudan çıkan dumanın yükselmesi. Bunun arkadaşlar kılcallıkla bilgisi yok. Duman öz kütle farkından dolayı yükseliyor. Süngerin suyu emmesi. Evet arkadaşlar, bu da bir kılcallık örneğidir. Burada 1 ve 3 doğru seçenek olarak gösterilebilir.
Hangisi doğrudur diyor ifadelerden arkadaşlar. Hemen cevaplayalım. Diyor ki kohezyon farklı moleküller arasında gerçekleşir. Yanlış arkadaşlar. Neden? Kohezyon civanın yani birbirini tutma özelliği arkadaşlar farklı moleküller arasında gerçekleşmez. Aynı moleküllerin tutmasıdır. Adezyon nedir arkadaşlar? Bakın adezyon diyor aynı cins moleküller arasında gerçekleşir. Bu da yanlış. Tam terslerini söylemiş. Yüzey geriliminin oluşumunda manyetik kuvvetler etkilidir. Bu da yanlış arkadaşlar. Manyetik kuvvetlerle bir işimiz yok. Kılcal borularda sıvıların yükselmesi kohezyon ile ilgilidir. Arkadaşlar yükselme olayının ne ile ilgili olduğunu söyledik arkadaşlar. Yapışma durumu yani adezyonla ilgili olduğunu söyledik ki bu da yanlıştır. Civa moleküllerinin bir arada kalmasına kohezyon etki eder. Evet, kohezyon kuvveti etkilidir diyor. Doğru söylüyor arkadaşlar. Civa molekülleri neden bir arada kalır? Çünkü civalarda kohezyon yani tutma çok yüksek etkin bir kuvvettir. Hangileri kılcallık? Hızla bakalım. Kesme şekerin çayda ıslanması evet kılcallık örneğidir. Kağıt havlunun suyu emmesi evet kılcallık örneğidir. Bitkilerin topraktaki suyu yapraklara taşıması bahsettik kılcallık örneğidir. Yağmur damlalarının yaprakta tutunması bu yapışma olayıdır. Bu bir arkadaşlar adezyon olarak düşünülebilir. O yüzden burada hangisi örnek olarak verilemez? Sadece 4 kılcallığa örnek olarak verilemez. Son olarak adezyonun kohezyondan büyük olduğu bir sıvı arıyoruz arkadaşlar. Adezyon kohezyondan büyük olursa ne olur? Yapışma etkisi fazla olur. Yani iç bükey bir yapışma durumu gözlenir. Hangisi burada arkadaşlar iç bükey yapışma durumu? Bursa seçeneğinde, diğerlerinde gerçekleşen olaylar doğru olmayacaktır. Değerli arkadaşlar, bu konuyu da burada bitiriyorum. Bir başka videoda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın.